Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Pax Historia'da Soğuk Savaş'ta Sovyetler Birliği ile oynuyoruz. Bir oylama açtım dostlar. Bir uzaylı serimiz vardı. Çok fazla beğenilmemişti. Bunu izlenmelerden anlayabiliyordum. O yüzden sıradaki seçimi size bırakıyorum dedim. Modern Dünya Kuzey Kore, Modern Dünya Japonya ile Milliyetçilik, Modern Dünya Amerika ve Soğuk Savaş Sovyetler'de 286 oy kullanılmış ve açık ara Soğuk Savaş Sovyetler %61 ile eze eze kazanmış abi. En yakını %13 ile hepsi <laughs> aslında. O yüzden biz de şu anda Soğuk Savaş'ta Sovyetlerle birlikte oynuyoruz. 1946 Dawn of Cold War moduyla oynuyoruz dostlar. Soğuk Savaş'ın şafağı. Şimdi hardımızı seçtik. Yine Pro her zamanki gibi şeyleri seçiyorum. Çünkü diğeri çok uzun süre bekletiyor. En pahalısı. Yani bir şey seçtiğimde bir dakika falan bekletiyor. Yani hiç gerek yok. Başlayalım. Komünizmi tüm dünyaya yaymaya çalışacağız. Amacımız budur. Sovyetler Birliği olarak zaten çok büyük bir komünist bloğuna sahibiz. Bu bloğu korumaya çalışacağız. Şimdi Almanya 3 şeye bölünmüş durumda. Sovyet kontrolü, Amerika kontrolünde olan bölüm var. İngiltere kontrolü, bir de Fransız kontrolündeki küçük bir bölüm var. Bunun dışında bizim burada Avusturya'da kontrol ettiğimiz Viyana dahil küçük bir bölüm var. Polonya, Çekoslovakya, Macaristan, Romanya, Bulgaristan bizim kukla devletimiz. Şu People's Republic of Greece de galiba bizim kukla devletimiz. Bunun dışında yanlış hatırlamıyor isem bunu yanlış hatırlıyorum. Tamam, bu şey. Moğolistan, Çin, şeyler, komünistler, aynı zamanda Kuzey Kore'de bizim, Güney Kore'de United States'in, Japonya Amerika kontrolünde. Yani dünyada baya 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 bir şeyler abi. İnanılmaz farklı. Fransız kolonileri var, İngiliz kolonileri var ve biz bu kolonilerin olduğu dünyada kendimizi büyütmeye çalışacağız. Planlarımızdan bahsedelim. Sovyetler Birliği'nin planları her zaman planlarından bir tanesi İskandinav ülkelerini etkisi altına almaktır. Bizim de burada amaçlarımızdan bir tanesi Finlandiya, İsveç, Norveç ve Danimarka'yı kendi etki alanımız altına almak. Gerekirse yine uydu devletler yapmak, Polonya, Çekoslovakya gibi, gerekirse de tamamıyla fethetmek. Bunun dışında sıcak denizlere inmek istiyoruz dostlar. Sovyetlerin, Rusların daha doğrusu En büyük hedeflerinden biri. Bu arada bunlar da bizimmiş. People's Republic. Sovyetlerin en büyük amaçlarından bir tanesi sıcak denizlere, yani Akdeniz'e kimsenin kontrolü olmadan inebilmesi. Önümüzde bir Türkiye var. Türkiye'yi komünist yapmaya çalışacağız. Gerekirse bir müdahale yapacağız. Bu şekilde sıcak denizlere inme emellerimizi de oldukça iyi bir şekilde yerine getireceğiz. Şimdi Finlandiya ile bir konuşalım. Saygıdeğer Finlandiya, dünya ve ideolojiniz hakkında görüşlerinizi bilmek isteriz. Bizce kızıllık size çok yakışacak dedik. Bakalım ne demişler. Değerli Sovyetler Birliği, ilginize teşekkür ederiz. Finlandiya'nın yolu kendi ulusal çıkarları ve tüm komşuları ile iyi ilişkiler sürdürmesi tarafından belirlenmektedir. Mevcut bağımsız ve demokratik gidişatımıza bağlılığımızı sürdürüyoruz. Bize dedik ki ne yazık kızıllık altında ülkeniz çok daha iyi bir yere gidebilirdi oysa ki. Kendileri reddediyorlar. İç karışıklık çıkarmaya çalışacağız. Şöyle bir aksiyon veriyoruz. Finlandiya'daki komünist hareketleri destekle dedik. Aynısını İsveç ve Norveç için de yapacağım. Klasik İsveç de reddediyor. Biz böyle bir şey istemiyoruz diyor. Bizler de kızıllık altında daha güzel olabilirsiniz dedik. Kendileri bizimle İsveççe konuşuyorlar. Çok anlaşılan bir dil gibi. Tamam. İsveç, Norveç ve Danimarka için de aynı emirleri verdim. Bir de Türkiye ile konuşmak istiyorum. Maksadımızı sordular. Maksadımız komünizm hakkında görüşlerinizi öğrenmektir. Ülkenize komünizm oldukça yakışacaktır. Sizler gibi halkını oldukça düşünen bir millete en güzel komünizm gider. Onlar da Türkiye Cumhuriyeti ideoloji tercihlerini ulusal egemenliği ve bağımsız çıkarları doğrultusunda belirlemiştir. Halkımızın iradesi tam bağımsızlıktan yanıdır. Biz de dedik ki peki halkınızdan komünizm sesleri yükselse bir referandum yapmayı düşünür müsünüz? Bu tarz bir referanduma gerek yoktur diyor. Ben aynı emiri Türkiye için de vereceğim. Bunu da verdik. Şimdi çevremizde bir şey var. Küba var. Küba ile bir konuşalım. Küba çünkü komünizme kesinlikle geçmeye sıcak bakacaktır. Küba bu desteğimiz karşısında bize teşekkür ediyor. Tamam, kendileriyle konuştuk. Dedik ki kapitalistlere siz aldanmayın, kapitalistlere bakmayın. Biz her zaman sizin yanınızdayız kardeşim dedik. Şu Doğu Türkistan bölgesi galiba bağımsız. Değil mi? Yani burada bir ülke yok. East Türkistan, burada bir ülke yok. Biz burayı ele geçirelim ya. Biz burayı bir ele geçirelim. Burada beleş bir toprak var. Doğu Türkistan'da. Yani Türklerin birçoğu bizim altımızda yaşıyor. Doğu Türkistan neden yaşamasın? Doğu Türkistan'da bir hükümet varmış abi. Bizi protesto etmişler. Türkiye tabi bu yaptığımız komünizm desteklerini gördüler ve bir sürü tutuklama başlattılar. Doğu Türkistan'ı aldık. Doğu Türkistan artık bir Sovyetler Birliği üyesi.
Çin Sosyalist Birliği de bizden bir açıklama talep etmişler. Yani kendileri birazcık garipler. Biz buna karşı Çin Komünist Partisi'ni tabii ki de her şeyimize destekleyeceğiz. Kendileri bu desteğe teşekkür ettiler. Kararlılığımızı güçlendirmektedir diyorlar. Türkiye'ye birazcık sert çıktım. Saygıdeğer Türkiye hükümeti, ülkenizdeki yoldaş dostlarımıza karşı takındığınız tavır asla kabul edilemez. Bir insanı ideolojisi sebebiyle tutuklayamazsınız. Derhal bir açıklama talep ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin iç işlerine karışma hakkınız yoktur. Ülkemizin güvenliğini tehdit eden dışarıdan fonlanan yasa dışı faaliyetlere karşı yasal süreç işletilmiştir. Açıklama talep etmeniz haddinizi aşmaktadır. Biz de tehdide karşılık verdik. Bizlerle konuşurken konuşma şeklinize dikkat etmenizi tavsiye ederiz Türkiye. Bizi karşınıza almak bu dünyada yapabileceğiniz en mantıksız şeylerden birisidir. Türkiye Cumhuriyeti tehditlere boyun eğmez. Bizimle konuşurken sizinle konuşurken haddimizi aştığımızı düşünmüyoruz. Ulusal güvenliğimiz önceliğimizdir ve sınırlarımızın ötesindeki ajanlara karşı her türlü yasal önlem almaya devam edeceğiz. Bir de bu konuşma şeyi eklemişler. Bu ne? Oh, <laughs> biraz garip, biraz garip, çok hızlı söylüyor.
Ulusal güvenliğimiz ön.
Ben Türk'üm, anlamıyorum kanka <laughs> konuştuğunu. Öyle bir konuşma. Sanki bir şey gibi, Yunan general gibi konuşuyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin iç işlerine karışma hakkınız yoktur falan. Çok böyle şey gibi konuşuyor. Türkiye bize sert çıktı. Burada People's Republic of Greece'e bir destek sunalım. Yunanistan'ı diğer yani yoldaş Yunanistan'ı krallığa karşı bir şey yapıyoruz. Dolduruyoruz. Kendileri sınırımızdaki kraliyet provokasyonları ortada, bir sınır ihlali veya Makedonya'daki azınlık hakları ihlali yeterli bahane sunar. Yani bu iki sunduğu şeyleri ben beğenmedim. Şöyle yapacağız dedim. Kingdom of Greece'te komünist hareketleri destekleyeceğiz. Eğer buna karşı sert tepki verirlerse bunu bahane edeceğiz. Sizler saldıracaksınız. Biz de her türlü desteği size göndereceğiz. Bu plan mükemmel yoldaş. İçerideki kitleler harekete geçip kraliyetin elini zorlamasını bekleyeceğiz. Sizin desteğinizle zafer bizimdir. Atina'da kızıl bayrak dalgalanacak. Kesinlikle kardeşim. Tamam, böyle bir aksiyon verdim. İşte bu Kingdom of Greece'teki komünist hareketleri fonla. Eğer aksi bir şey olursa bizler her türlü desteği vereceğiz diye. Şimdi Türkiye sunumunda zaten Bulgaristan var. Bir de şuradan Yunanistan adalarla birlikte gelirse Türkiye'yi zaten daha fazla sıkıştırmış olacağız. Bu da aslında bize bayağı bir artı verecek. Sadece Finlandiya, İsveç, Norveç ve Danimarka'ya nasıl bir şey yapabiliriz bilmiyorum. Çünkü İşlerindeki komünist hareketleri destekledik ama çok fazla takılmadılar buna. Şöyle bir emir verdim. Çin komünistlerini işte Republic of China'ya karşı her türlü hareketinde diplomatik ve ekonomik olarak destekle. Amerika ile şurada konuşabiliriz. Yani burada Kuzey ve Güney Kore oluşturmak mantıklı olabilir. Çünkü ben sınırıma çok yakın bir Amerika Birleşik Devletleri şahsen istemiyorum. Bunun için bir konuşalım. United States'le Amerika ile bir konuşalım. Amerika'ya dedik, sevgili Amerika, Kore'de sürekli karşı karşıya gelmemiz oldukça sıkıntılı bir durum. İşte iki devletli bir çözüm sunmak istiyoruz dedik. Amerika bunu destekleyemeyiz dedim. Yani maalesef ki biz buna karşı birazcık sıkıntılıyız. Çünkü kendileri bu şey ya burada. Direkt kontrol ediyorlar burayı. Orayı direkt kontrol etmeleri oldukça sıkıntılı bir durum ya. Bizim de tabii Küba üstünde bir etkimiz var ama kendileri direkt benim sınırımdalar. Yani gerçi birazcık önemsiz bölgeler ama yine de bir şey diyemiyorum. Bir de İskandinav ülkelerindeki komünist partilere ekonomik destek yap dedik. Birazcık daha ilerleyelim bakalım dünyada ne olacak. Bu seride olabildiğince böyle diplomasiyle bir şeyleri çözmeye çalışıyorum. Çünkü Soğuk Savaş'ın o gerçekçiliğini baltalamak pek istemiyorum. Diplomasi, diplomasi, diplomasi. Savaş çıkarsa dünya mahvolur abi. Diplomasi. Tamam, Çin komünistleri bu Kore, Çin Cumhuriyeti'ne karşı saldırılarda bulunmuşlar. O Yunanistan tuzağımıza düştü. Komünist liderlerini toplu olarak tutuklamaya başlamış. Tamam. People's Republic of Greece ya Komünist Yunanistan'da direkt bunu bahane göstererek bir saldırı başlattı. Biz de kendilerine destekte bulunuyoruz. İngiltere direkt olarak asker koydu. Bunun şeyini soracağız. Biz de kendi askerlerimizi koyacağız. Hiçbir üçüncü ülke buraya asker şey yapamaz yani. Yani bu İskandinav ülkeleri de bize karşı ortak bir savunma şeyi imzalamışlar. Sovyet yani Komünist Yunanistan'da bizden destek istiyor. Kendileri bizden açıkça hava, top, tank istiyorlar. Buna yardımcı olacağız. Önce bir İngilizlerle konuşalım. Kendilerine sorduk ne hakla müdahil oluyorsunuz? Derhal ordularınızı çekin diye. Dış komünist güçler tarafından açıkça finanse edilip organize edilen saldırganlığa karşı yerleşik Yunan hükümetinin meşru talebi üzerine müdahale ediyoruz. İsyancılara daha fazla askeri sevkiyat yapma tehdidiniz istikrar ve demokrasiyi sağlamak için varlığımızın gerekliliğini doğruluyor. Kendileriyle konuşalım.
İki tane emir verdim. People's Republic of Greece'e topçu, tank ve uçak desteği var. Ayrıca bir askeri birlik oluşturarak Epirus bölgesine gönder. Bu birlik aktif olarak savaşmayacak, sadece savunma savaşı yapacak dedim. Ve büyük bir donanma hazırlayarak Kingdom of Greece'i Ege ve Akdeniz'de kuşat. Herhangi bir yardımın gelmesine izin vermeyeceğiz dedik. Bu da oldukça önemli bir hareket olduğunu düşünüyorum. Ve Finlandiya sınırına büyük askeri birlikler gönder dedim. Finlandiya'yı tehdit edeceğiz askeri varlığımızla birlikte. Her an saldırı yapma şeyimizle birlikte tehdit edeceğiz. Bakalım yiyecekler mi bu tehdidimize? Bakalım ne olacak? Yunanistan'da işler acayip kızıştı. Tamam, gerekli kuşatmayı yaptık. Bu kuşatmayı yapmak bize bayağı iyi hale geldi. Bakalım ne olacak? Kendileri bizi kınamışlar. Geri çekilmemizi istiyorlar. Yani kim şey yapar güzel kardeşim? Kim uyar buna? Oo, bayağı ilerlediler. Atina'yı ve şurayı iç savaş doğrultusunda ele geçirdiler. Çok iyi. Çok iyi ilerlediler. Bizim T-34 tanklarımızla birlikte bayağı bir şey yaptılar. İskandinav ülkeleri savaşa hazırlanıyor. Yani bu üçü bayağı bir tümen göndermişler kendilerini savunmak için. Republic of China burada bayağı büyüyor. Yani bizim Komünist Çin sıkıntı yaşıyor. Onlara da destek göndermemiz gerekiyor. Bir İngiltere de buraya şey getirdi. Kendileri bizim yaptığımız blokajı kırmaya çalışmışlar ama biz de blokajı devam ettirmişiz. Herhangi bir çatışma olmamış ama bayağı manevralar falan yapılmış. Amerika'da tabii ki buraya bir şey donanma gönderdi. Kendileri tehdit etmişler. Eğer bu blokajı kaldırmazsanız biz eşlik edeceğiz diye. Türk hükümeti de bütün deniz kuvvetlerini alarma geçirmiş. Doğru. Acil oturum toplamışlar Ege'deki deniz şeyinden dolayı. Şimdi iki seçeneğimiz var. Ya buna devam ettireceğiz ve yaklaşan gemilere saldıracağız. Bu çok erken bir savaş demek. Ancak geri adım da atmak istemiyorum. Veya geri çekilmek, filonun çoğunu geri çekmek, ancak karadan desteği sürdürmek. Şimdi önemli bir karar vermemiz gerekiyor dostlar. Şöyle de bir üçüncü seçenek sunabilirim. Filoyu evet bir miktar geri çekmek, ancak bunun karşılığında mayın döşemek de bir fikir olabilir. Ancak bu da doğrudan bizi savaş hattına sokabilir. Burada Amerika ve İngiltere çok net yanıtlar verdiler. Bize karşı, ya bizim yaptığımız her harekete bunlar çok net karşılık verecekler.
şey yapabiliriz, yani ordumuzu çekebiliriz. Donanmamızı çekebiliriz. Bunu birazcık düşünmem gerekiyor. Ancak dostlar bir bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz eğer yorum yapıp beğenip paylaşıp hype atabilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.